Mutlu olmasını istiyorum.
Bakın bir şey rica ediyorum sizden. Bakın ne kadar hiçbir programda bu kadar rica ettiğimi hatırlamıyorum gerçekten ya. Bir dinler misiniz? Ben istiyorum ki şu anda Şebnem Hanım'ın yanına gidelim. Şebnem Hanım'ı bir dinleyin. Sizden de çok rica ediyorum. Fikrinizin değişeceğini düşünüyorum.
Evet.
Tamam.
Ben kızımı dinlemek istiyorum.
Buyurun, buyurun. Ne olur. Ne olur beni kırmayın. Hadi.
Peki.
Şimdiye kadar kırmadınız, şimdi kırmayın. Hadi hanımlar. Hadi bakalım. Şemsiyelerimizi alalım.
Alalım, yağmur çok yağıyor.
Yok yok. Buyurun gelin, buyurun. Yani hakikaten şu kadar güzel bir yerde, şu kadar güzel şeylerle, ortamlarla gözünüzü seveyim ya.
Evet.
Yapmayın gözünüzü seveyim. Yani bu çocuklar boşanmamış yani.
Ama yani sürekli aşağılayarak konuşuyor bizi ama ya.
Ama hayır, bakın siz hayır.
Hep kendi o dediği olsun istiyor.
Hayır siz kendi aranızda da konuşacaksınız.
Kendi adetleri olacak.
Hayır sizler kendi aranızda da konuşacaksınız, anlaşacaksınız ya. Gelin. Buyurun şöyle, buyurun. Siz de buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldin anne. Hoş bulduk. Hoş geldin Selma anne.
Hani sen boşanmıştın?
Hoş bulduk. Gelin kız.
Boşanmamışsın. Ah kızım, <coughs> sen ne yaptın böyle?
Vallahi zor, zor. Annenleri hakikaten buraya getirebildiğim için şu an kendime inanamıyorum yani. Haklıymışsın, evet zor ama ikisiyle de yani ben konuştuğumda son buraya gelirken artık şuna inanıyorum yani. Sen evladısın, özgür evladı ve boşanmadığınızda söyledim.
Tabii.
Sizi affedeceklerdir ve size yardımcı olacaklardır diye düşünüyorum ben artık.
Tabii. Artık yapacağımız şeyi desteklemek olacak.
Değil mi?
Evet.
İşte böyle konuşun ne kadar güzel ya.
Oh.
Yani
Siz arada oldunuz işte. Bu ortamı düzelttiniz.
Ama babana ne söyleyeceğiz kızım?
Size çok teşekkür ediyorum Ayşegül Hanım.
Eve gidince babana ne söyleyeceğiz? Baban kızacak bize.
Ya anneciğim, ben kötü bir şey yapmadım. Evet, saklamak istemezdim sizden boşanmadığımız ama mecbur kaldık yani.
Niye gelip bana söylemedin kızım? Biz söyleyebilirdin.
Nasıl söyleyeyim anne size?
Ben sana bir gün kötü davrandım mı? Bizim sorunumuz annenle aramızda olan sorunlardı. Seninle bir sorunumuz yoktu biliyorsun.
ki inşallah onları da
Bunu,
Evet, inşallah.
çözecekler zaten.